Evet, Multiverse Log'da Baldur's Gate 3'te 5 dakikada bir karakterle tekrardan karşınızdayım. Bugünkü karakterimiz gelen istekler üzerine Wyll'i kullanarak yapacağım. SorLock yani Sorcerer, Warlock yani Sihirbaz, Sehhar karışımı bir şey olacak. Hemen size şöyle itemlarını gösteriyorum. Hızlıca geçiyorum itemları. Bu cübbe yerine bir tane daha cübbe var. Onu şu an ekranda görüyorsunuz. Eğer elinizde varsa kesinlikle ve kesinlikle onu giyin. Asa olarak bu asayı kullanmak zorunda değilsiniz. Alternatif başka asaları da kullanabilirsiniz. Alternatiflerini gösteriyorum. Eldiven olarak bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Bu eldiven daha iyi. Bu eldiveni daha çok tavsiye ederim. Aklınızda olsun. Ayakkabı olarak da sıkıntı değil. Kolyeniz varsa build'ün puanlarını ona göre şekillendirebilirsiniz. Aklınızda olsun. Hemen karakterin yapımına geçelim. Karakteri sihirbazla başlatıyorum ki böylece dayanıklılıkta yeterliliğimiz olsun. Bu bizim için önemli. Sihirbazla başlıyorum. Baz büyü, genelde vurucu baz büyüleri seçtim. İstediğinizi alabilirsiniz. Büyüler kesinlikle bu ikisini öneriyorum. Bunları alın. Alt sınıf olarak yabani büyü, ejder kökenli, fırtına sihirbazı hiç fark etmez. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hangisini seçerseniz build ona göre şekillenir. Zaten benim bu build'deki amacım Eldritch Blast yani mistik patlama üzerine yoğunlaşmak. Onu tek turda en fazla vurabildiğimiz kadar çok vurabilmek istiyorum. Ejder kökeninden birini seçerseniz ejder atası olarak bir tane element seçin ve ona yoğunlaşın. Aynı şekilde fırtına sihirbazı seçerseniz de bunda da yıldırım ve ses büyülerine odaklanın. Yabani büyü de istediğiniz gibi dağıtabilirsiniz. Hepsinde oluyor. Ejder kökenli aldım. Ejder atası olarak da gümüş soğuğu aldım. Burada bunu alıyorum. Karakter puanlarını bu şekilde dağıttım. Eğer kolyeniz varsa bunu çakıp karizmayı ve çevikliği daha da arttırabilirsiniz. Veya işte zekayı 10 yapabilirsiniz filan filan. Devam ettim. İkinci seviye. İkinci seviyeye geldiğimde hemen Sehar'ıma, Warlock'uma geçiyorum. Warlock'ta bazı büyü bunları alıyorum. Alt sınıf olarak Warlock'ta da istediğinizi seçebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hepsinde çok güzel çalışıyor bu build. Yüce kadim kişi seçerseniz kritik vurduğunuzda karşı tarafı korkutuyorsunuz. Bu daha ideal. Ben birazcık da Wyll'e uygun olsun diye Zebani seçeceğim. Bozmayacağım. Yoksa üçü de çok güzel çalışıyor. Büyülerde Warlock odaklı büyülere gittim. O yüzden bu ikisini alıyorum ve devam ediyorum. Üçüncü seviyeye geldim. Sehar'la devam ediyorum. Yine Warlock büyüsü olarak Hadar'ın kollarını aldım. Mistik çağırma burada ızdıraplı patlamayla püskürtücü patlamayı alın. Bu kadar. Devam. Geçtim. Dördüncü seviyeye geldiğimde dövüşçü alıyorum ve onaylıyorum. Dövüşçü de ikinci seviyemizi de aldım. Ve böylece karakter 6. seviyeye geldi. 6. seviyeden itibaren artık sihirbazla devam edeceğim full. Bu build'ün sıralamasını farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela oyunda full Warlock'la devam ettiniz. İşte artık 8. seviye, 10. seviye falan oldunuz. Değiştirip bu build'e de geçebilirsiniz. Hiç problem yok. 6. seviye sihirbazda büyülerde buz büyüsü gördüm mü buna yapışacağım. Göremezsem de destek büyüsüne yapışacağım. Büyü ötesinde ikiz büyüyü kesinlikle alın. Bu üçünü de istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Irak büyüyü alacağım. Devam ettim.
Büyüler kısmında buz büyüsü var mı? Yok. O zaman sis sıçraması aldım. Büyü ötesinde çabuk büyü alın burada. Devam ettim. Baz büyü, full damage baz büyüleri aldığım için burada bir tane daha damage alacağım. Başka bir şey de alabilirsiniz. Geldim. Buz büyüsü var mı? Yok. Buz büyüsü olmadığı için bir tane alan büyüsü alayım dedim. Parçalı aldım. Devam ediyorum. Çok konsantrasyon büyüsü almak istemiyorum. İlk marifetimize geldik. İlk marifette kabiliyet arttırma yapın kesinlikle. Karizmayı 18 yapın ve devam edin. 9. seviye büyülerime geldim. Buz büyüsü var mı? Yok. Hiç önemli değil. Zaten ivmelenme alacağız. İvmelenmeyi alın, alın, alın. Çünkü bu build ivmelenme üstüne kurulu bir build. Çok işe yarayacak. Her şeyi çok kolaylaştıracak. Haste'inizi çakın geçin. Devam ettim. 10. seviye büyülerde buz büyüsü var mı? Yok. Ama counter spell severim. Devam ettim. 11. seviye büyülerde buz büyüsünü gördüm. Yapıştırdım ve devam ettim. 12. seviye son seviyem, istediğiniz büyüyü seçebilirsiniz. Ateş topu veya ateş duvarını öneririm. Onun dışında hemen hemen bütün büyüler çok güzel çalışıyor. Ben burada Fireball alacağım. İki tane alan büyüm oluyor ama Fireball'u aldıktan sonra büyü değiştir deyip parçala yerine ateş duvarı da alabilirim. Veya buz büyüsü gittiğim için kromatik o küre de alabilirim. Buz büyüsü de yapabilirim. Ki böyle yapacağım. Marifette büyülü savaşçıyı alacağım. Böylece konsantrasyondayken dayanıklılık kurtarma atışlarımız avantajlı olacak. Devam ettim ve bitirdim. Genel olarak bu şekilde hemen fight'a geçelim. Fight alanımıza geldik. 6'ya 1 değilim. 6'ya 2'yim. Çünkü daha çok buna vursunlar ve ben de bütün Eldritch Blast'ların hepsini tek seferde göstereyim istiyorum. Hatta fight'a da şöyle gireceğim. Turu başlatacağım. Öncelikle kendime bir haste basacağım. Haste basılı bir şekilde gireceğim fight'a. Fight'larda ilk turda haste basıp harcıyorsunuz ama tek seferde kaç tane Eldritch Blast vurabildiğimizi göstermek istiyorum direkt. Kalkan özelliğimi şöyle göstereyim. Biri size vurduğunda kalkan büyüsünü kullanıp artı 5 kazanabiliyorsunuz zırh sınıfına. Böyle damage yemiyorsunuz. Geldik şimdi sıra bizde. Bakalım tek turda kaç tane Eldritch Blast vuruyoruz. Öncelikle bonus aksiyonu bir harcayalım. Çabuk büyü. Eldritch Blast. Damage yememiş adamlara vuracağım. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Ve bunu da bastım. Aksiyon taşkını. Bu da 4. Tek turda 4 tane Eldritch Blast atabiliyoruz. Evet, kısaca bu şekilde SorLock çok güzeldir, çok eğlencelidir. Tamamen Eldritch Blast üstüne yüklendim. Tavsiye ederim. Oynayın. İstediğiniz bir build varsa yorumlarda beklerim. Kanala abone olun, videoları beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.